Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NoelBaba nerede oynuyoruz? Hadi başlayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Ezgi değişik mi değişik bir oyun buldun değil mi?
Evet.
NoelBaba.
NoelBaba evet.
Noel Baba'yı mı bulacağız?
Evet yani NoelBaba.
Nereye gitmiş NoelBaba? Bir yere mi saklanmış? Kaçmış mı? Ne olmuş? Kaçırmışlar mı yoksa Noel Baba'yı? Ha?
Ay, trene binecektik. Tren nerede? Hem burada.
Cevap ver bana, cevap.
Hı.
Ya tren kaçtı işte. Öyle bakarız Ezgi.
Ay, tamam ya.
Öyle trene bakarız anneciğim.
Burada bir tane daha var.
<laughs> Ezgi anlamadı neyse.
Böyle bir tane daha var.
Devam edelim arkadaşlar.
Evet bindim.
Trene binmişiz.
Neden en arkaya bindim?
Ne bileyim ya. Met Ezgi. Met orayaymış.
Ne oluyor ya? Koltuk.
Ezgi hiç trene bindin mi sen?
Yok binmedim.
Binmedin değil mi?
Yani uçaktan da korkuyorum ben.
Ben bindim. Hmm, ben de korktum. Ben uçağa da binmedim hiç.
Yükseklik korkum var. <laughs>
Evet. Aa, kıyamam sana. Trende gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Saniye var. üç, iki, bir.
NoelBaba kaybolmuş, biz bulacağız. Nedense yani. Neden?
Yani ben korkunç olduğunu düşünüyorum.
Bunun mu?
Hı hı.
Bakalım, korkunçsa çıkarız oyundan.
Ay çıkmayız yani. İzleyici o kadar izliyorlar arkadaşlarımız. Sen de anne.
Hı, tamam.
Hep Roblox şey oluyor.
Evet, başladık.
Başladık.
Hadi bakalım.
Hadi. Oyunda iki kişi mi var?
Evet, başladık. Bunlar ne?
Evet. Nine. Nine. Bu ninem.
Büyük anne ve büyük babaya geldik. Merhaba torunlarım diyor.
Merhaba. Ben senin torunun muyum?
Hmm. Noel'i bizimle kutlamaya hazır mısın diyor Ezgi. Evet.
Evet de.
<laughs>
Ben nerede uyuyacağım?
Bu güzel. İçeri gir ve ısın diyor. Hmm, donmuştuk biz de dışarıda. Hemen.
Donmuş muyduk?
Evet, dışarısını görmüyor musun? Kar yağmış Ezgi'ciğim.
E ben pantolon giydim.
Üşümedin mi? Böyle saçma sapan giyinirsen donarsın tabii bu karda kışta. Düzgün giyinsene. Hani nerede montun şapkan senin?
E siz bana partiye gidelim demiştiniz.
Ne partisi ya? Aa.
Ya şey ya.
Yeni evinizi ziyaret edebilir miyim?
Evet de nine senin saçın neden yok?
Nineciğim. Kel olmuş nine.
Birazcık müzik dinleyelim hadi.
Hadi bakalım.
Ya nine şey görünmez kapıda.
Ne diyor Beren? Ne dedi? Bir dakika içinde bir şey bul. Şey dedi ama mutfağa mı git dedi.
Bir, bir dakika içinde bir, bir şey bulun, bir şey bulun.
Şimdi
Ne bulayım? Ne ne bulayım? Ne bulayım? Ya ne bulduğumu söylemiyor. Ne bulacağım bir dakika içinde?
göremedik ki orayı. Bence mutfak varsa mutfağa git sanki.
Mutfağa gideceğim, tabaklarımı yıkayacağım. Ne yapacağım? Bir torunsa.
Şu köşede bir şey var. Onu, onu falan almamız gerekiyor mu? Bak bak bak.
Hani anne o Robux'lu.
Ya bir git oraya.
Anne Robux'lu dedim ya. Bak Robux'lu.
Tamam.
Ay ne yapacağım?
Ee, bir dakika dolmak üzere.
Bir şey Aman o bizim torunlarımız bir şey yapar mı bize? Burada ne yazıyor ya, merak ettim, okudun mu?
Oyunun geliştiricileri.
Oyunun geliştiricileri. Ya yine şey e, biz neden tabak tabakları yıkıyoruz acaba?
Ezgi dedin ki seviyorum dedin.
Ben tabak yıkamayı seviyor muyum?
Şimdi masayı hazırlamaya yardım edebilir misin dedi Ezgi. Hadi et bakalım, masayı yardım, hazırlamaya yardım et.
Daha konuşuyor.
Tabağı mutfaktan al diyor Ezgi.
Babam mutfaktan aldığında nereye götüreceğim?
İçeriye galiba ve masanın üzerine koy diyor. Al şekerim.
Ben şekerim.
Heh, aferin benim kızım, bir masa hazırlasın. Bir tabakları yerleştirsin. NoelBaba hala yok yalnız. Nereye gitti bilmiyorum.
Anne NoelBaba burada ya.
Hani kızım bunlar NoelBaba mı?
E bu... Ha pardon, özür dilerim ya.
Büyük baban ve büyük annen anneciğim senin var. Ya olmasın Ezgi, bak böyle hatalar yapıyorsun.
Nine, Nine bize neden şey yaptırıyorsunuz? Kendiniz yapmıyorsunuz?
Evet. Hep Ezgi'yi çalıştırıyorsunuz. Evde ben bile yapmıyorum bu kadarını.
Evet.
Değil mi Ezgi?
Evet de biz iki kişiyiz. Neden bir sürü sandalye var?
Çünkü misafir gelecek.
Misafir mi gelecek?
Hı, davet veriyorsunuz. Yemek daveti.
Hmm.
Hı. Yemekte neler var acaba?
Ben de e, biz yiyebiliyor muyuz yoksa sadece misafirle ninem ve dedem mi yiyor?
Hayırdır, karnın mı acıktı?
Hayır yani.
Derdin yemek yemek. Bir tabakları bir hazırla da.
Ay tamam ya.
Bitmedi tabakta daha ya. Amma tabak varmış.
Ay ne oldu?
Masada yer kalmadı.
Tamam bitti.
Değil mi?
Yine senin şeyin ne?
Teşekkürler diyor. Harika evlatlarsınız.
Çok teşekkür ederim nine de.
Akşam yemeği için sabırsızlanıyorum.
Nine bu kadar misafir mi var gerçekten?
Geçen seferden beri değişmedi. Neden? İyi yemekleri sevmeye hakkım var dedi.
Evet. Şu kapıları açmak istiyorum.
Sadece bir şaka yaptım. Oh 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 yaptı. <laughs> Tamam dedi.
Noel Baba neredesin ya? Kurtarsana bize.
Bir insanı edebilir miyiz? Kar insanı. Kesin. Ama dışarıda, evde değil diyor.
Zaten evde yaşamıyorum.
Ve bahçede kalsın. Ezgi, bahçeye gidiyorsun ve kardan adam yapacaksın herhalde.
Ama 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 ama.
Seni arayacağım diyor yemek hazır olduğunda Ezgi. Bahçeye git ve kardan adam yap hadi kızım.
Evet. Hadi kardeş sen de gel.
Hadi kardeş yardım et bize.
Hadi hadi.
Boş durma. Boş duranı Allah sevmez. Değil mi Ezgi?
Hmm. Hı hı. Evet ya nine. Ne? Bir dakika.
Yine. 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 Yine nerede?
Bak buraya diyor. Oraya yapacaksınız herhalde, değil mi?
Tamam. Buraya mı? Buradan kar alacağım galiba.
Öyle mi?
Ay hadi bir konuşmayı bırakalım ya.
Dedim hadi kardan adam yap. Kar yerleştir diyor Ezgi.
Evet.
Yerleştir. Kar al diyor. Al. Hop. Hemen oluverdi.
Oh.
Küçücük bir yumruk kar aldı kocaman. <laughs> Allah bedeni oldu valla. Kafası kaldı kardan adamımızın.
Daha yüzü var, şeyi var.
Evet. Ne güzel kardan adam oldu. Evet.
Evet.
Kişi kardan adam yapıyorlar arkadaşlar. Kocaman oyunda çünkü iki kişi var.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Bir de
Kardan adamımız tamamlandı. Çok tatlı bir kardan adam oldu değil mi Ezgi?
evet de kafası neden küçük?
Kafası biraz küçük oldu gövdesine göre. Teşekkürler büyük baba. Sonuçtan oldukça memnunum. Acıktım demiş Ezgi.
Evet ben öğrettim. Ay Noel Baba, ay şey dede yani ne diyeyim?
<laughs>
Şey mi? Ne diyeceğim?
Büyük anne, büyük baba.
Büyük baba acaba ne zaman içeri gireceğiz nene?
Yemek vakti demiş.
Tamam e, giremiyoruz, hala konuşuyorsunuz.
Grandmother.
Benim yürümem güzel. Anam.
Grandmother neydi Ezgi?
Grandmother.
Büyük anne.
Evet büyük anne.
Evet, masaya geldik.
Üşüdüm ben.
Bir sandalye seçin ve oturun diyor Ezgi.
Üşüdüm ben.
Hadi bir tane sandalye çek.
Üşüdüm ben. Hadi. Ben ninemin yanına oturacaktım.
Hadi masanın ortasında hiç yemek yok yalnız. Ne yiyeceksiniz?
Anne bu oyun <laughs>
<laughs> Olsun canım, oyunda olsa yemek olmaz mı ortada? Yani bilemedim.
Yani. Nine hani misafirler gelecekti?
Bakalım yemeğe başlayalım.
Tamam da misafirler.
Herkes yemeğin tadını çıkarsın.
Anne misafirler gelmedi.
Teşekkürler. Evet. Ben de. Bu kadar tabağı neden hazırladık o zaman, değil mi?
Nam nam nam.
Nım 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 nım.
Havuç mu yiyoruz be? Pizza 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 pizza. Bing bang.
Hadi.
Pizza. Ay ateş neden sönüp duruyor?
Pizza değil orası. Orası şey mi? E, şömine.
Tamam işte şamını neden sönüp duruyor? Büyük baba tamam. Pizza yem yemiyor muyuz? Hadi. Büyük baba. Almışım. <laughs>
Pizza. Pizza.
A pasta.
Ve son olarak tatlı. Bir tatlıyı da yiyelim. Nım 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 nım.
Ar büyük baba, büyük nene. Acaba artık konuşmasak, yani pastamızı yesek yani çok konuşuyoruz yani.
Değil mi? Karnımızı doyuramayacağız. Yemek yerken bu kadar konuşulmaz zaten Ezgi.
Hı hı.
Nım nım nım.
Ben bitirdim.
Nım nım nım. Nım nım nım. Bir tabağın Ezgi.
Hı hı.
Tabak bitince ne diyoruz yemek bitince?
Elhamdülillah.
Evet.
Yine ya şey gerçekten biz uyanınca acaba Noel Baba gelecek mi?
Bilmiyoruz.
Ne diyor?
Noel Baba'yı görmek ve ona sarılmak istiyorum dedin sen. Şimdi uyuma zamanı dedi. İyi geceler.
Gerçekten Noel Baba gibi bir şey var mı?
Yok.
Neden? Yok.
Noel Baba
Nasıl yok ya? Allah. Neyse bir yılbaşı gelince görürüz.
ne göreceksin acaba Ezgi? Hadi Ezgi yat uyu artık, uyku zamanıymış.
Tamam da nerede?
Nerede yatağın? Yukarı çık, bul bir yatak yat.
Tabii ki de hangi yatağa yatıyoruz? Pembe yatağa yatıyoruz.
Pembe yatak seçtik. Bak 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 o hemen. Yat Ezgi.
Yatamıyorum, yat. Allah Allah. Evet.
Evet.
Ya ben sarı istedim.
Ezgi uykuya dalmış. Herkese iyi geceler.
Ya o, o neden pembe bana sarı?
Şimdi bakalım Noel Baba gelecek mi?
Ona neden pembe de bana sarı?
Bana ses gelmiş. Of. Heh, heh.
Hı.
Küs buna da.
Bana ne ne?
Oyun diyor. Aa!
Ay.
Çığlık.
Yılık.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bu neydi? Bu neydi?
Annem. <laughs> Ne oluyor? Kapı kilitlendi.
Hii. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Gidelim diyor.
Tamam. Kapı o zaman kilitliydi. Ne yapayım?
Yavaş yavaş in.
Tamam. Evet. Ne oldu?
Ne oldu? Çığlık nereden geldi acaba?
Sabah olmuş diyeceğim.
E, gidelim yatalım. Bir şey yoksa ne yapalım yani?
Bilmiyorum, olmuyor. Bir şey yok sana. Ya, büyük baba, büyük nene. Acaba bizi neden dışarı attın?
Babanın çatıda.
Kızı çatıda da.
Çatıya. Doğru dedin sen. Kızla konuş. Hadi Noel Baba'yı görmek için çatıya çıkalım.
Anne hediye. Hediye.
Değil mi?
Hediye.
Çatıya nasıl tırmanacağız diyorsun. Ve tahta bir çubuk buldum.
Açık, acaba konuşmayı bıraksak mı?
Diğer tahta çubukları buraya yerleştirirsek bir merdiven inşa ederiz diyorsun.
Bir sürü tahta çubuk var. Şimdi bunları Ezgi'cim
Hı.
e, koyup bu al buraya atacak.
Tamam da ne alaka?
Merdiven yapıp yukarı çıkacaksın ve Noel Baba'nın kızağına bineceksin. Ezgi. Hadi bakalım, merdivenimiz oluşmak üzere.
Tek başıma kalmış.
Gitti mi? Tamam, oynayalım.
Hey büyük baba.
Evet. Büyük babacığım <laughs> söyle.
Büyük baba. Acaba e, neden şey bizi eve gönderdin? Bir aldım.
Tahta çubuğu alma. Aldın mı? Baba bir tahtaları topluyorum. Yere kim atmış bunları acaba? Bu kadar etrafa dağıtılır yani.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nereden biliyorum? Kartopunu bozabiliyor muyuz? Ben bir de alamıyor muyum ya?
Niye vermedi?
İki kere alamıyormuşuz. Ne yapalım?
Aa,
Bak bir daha geliyor. Bu kadar merdiven koymak zorunda mıyız?
yukarı çatıya nasıl çıkıyor?
Evet. Bir tane kaldı.
Mı?
Dur.
Oldu sanırım. Diyor.
Bir daha istiyor. Bir daha isteyecek kesin.
Güzel.
Konuşmayalım ama.
Çatıya.
Tırmandım ne oldu?
<laughs> Bacım.
Tamam tırmandım ne oldu?
Tamam, kıza içine otur bak.
Hı. Ne?
Merhaba diyor.
Neden?
Bu doll.
Geyikle ne oldu diye soruyorsun. Noel Baba kaçırıldı diyor.
Ne diyor bunu? Nasıl?
Ve Noel Baba'nın çantasını hediyelerle soydu diyor.
Bir dakika büyük baba, büyük nene. Siz neredesiniz o zaman?
Evet, neredesiniz? Ezgi'yi attınız buraya bir başına.
Allah'ım yarabbim. Grinch.
Hediyeler orada.
Grinch. Grinch. Noel Baba. Noel Baba'nın diğer şeyi var ya.
Hmm. Deseydik adımı.
Evet. Hayır. Ay ben sana anlatamıyorum galiba. Grinch var ya. Vücudu yeşil. Ne yapacağım?
Bize bir şey sordu. Sen bu arada konuş. Hediyeleri mi toplayacağız?
Hediyelerin yanına yaklaştım demedi. Bir şey yapma. Tamam da.
Tüh.
Toplanmıyor.
Göremedik. Öyle git bakalım. Çanta
Çatıda ne var? Ne var çatıda? Bir dakika. Bir dakika dedim.
takip edecek daha fazla. Takip et.
Evet arkadaşlar.
Hmm.
Ne oldu?
İş ediyorlar.
Evet.
Ne ya?
Burada
Zıplama. Hadi.
unicorn galiba. Baksana şurada bir gölge var. Arkana baksana. Anne.
Ha?
Arkana bakar mısın?
Arkama bakarsam ama öleceğim yani. Aa, sonuna geldik, gitmiyor. İnanmıyorum.
Anne.
Öldü.
Bir dakika abicim.
Enteresan bir oyunmuş. Sakır sakır gidiyoruz.
Evet. Ya Rabbi şükür.
Hala hayattayım, bu bir mucize. Aman Allah'ım. Bunu yapan.
Konuşmayı bırakmak istiyorum artık ya. Ne yapıyorsun? Anne ne diyor?
Şimdi ne yapacağız? Yolu takip etmeye devam et. Hadi, devam et yolu.
Bunlar ne ya? Bunları mı toplayacağız? Ne yapacağız?
Yolu devam et dedi sadece.
Ay tamam. Biz buraya neden düştük? Of Noel Baba. <clears throat>
Ee, manzara çok güzel. Hava tahminime göre bu gece fırtına olacak.
Nasıl yani? Nasıl?
İyi fikir. Burada bir en iyi yer kar yığınlarının bir iglo yap. Hadi bakalım şunlardan kar alacaksın. Etrafına şöyle bir bak. Kar alabilecek yer
Bir dakika anne. Kar mı dedi?
Hı.
Nereye yapacağız? Oho. Bir dakika nerede?
Şuraya mı yapacaksın? Odun, odun gibi şeylerin olduğu yere koy. Mı?
Evet arkadaşlar yapıyorum. İlk defa bir ev yapıyorum. Ev değil de. Evet arkadaşlar. Şimdi
İglo neymiş biliyor musun? Eskimoların bir sürekli olarak ya da av sezonlarında geçici olarak yaşadığı kardan evmiş.
Ev yap.
Hı. Başka yakın bir yerden yok mu?
Kar taşıyoruz.
Başka bir kar yakın bir yerden. Ay, şurada bir şey var.
İstanbul'a yakın.
Ona gittim mi? Oldu mu? Evet arkadaşlar <laughs> yani. Ee,
Ezgi biraz sıkıldı.
inekleri kurtulur.
İlk.
Geyik, geyikleri kurtulur.
Evi de yapalım. Kurtardık kurtardık. Kurtaramıyoruz. Hoşça kal.
Ya baba sen de kaçırılmasaydın ne yapalım ya? Bak yani her şeyi senin için yapıyoruz. Nereye düştük? Bak senin yüzünden yani.
Nereye bak. Hop.
Of. Girdim. <clears throat> Ne diyor bu? <clears throat> Anne. Ne yapacağım? Hı?
Çık bakalım. Çık. Bitti mi şey yapmak? Ev bitti.
Deneyeyim mi bir daha?
Üşüyorum de.
O zaman ne yapacağım?
Eve mi gireceğim? Odunları ateşe
Ay. Yani.
bir sürü küçük tahta var. Arkadaşlar Noel Baba'yı kurtaramadık maalesef.
Ver baba yani.
Ruhuna bir El Fatiha okuyacağız. Bu videoyu da burada <laughs> bitireceğiz. Maalesef kurtaramadık. Ne yapabiliriz yani? Olmadı. Olmadı. Olmayınca olmuyor.
Hı.
Ezgi'cim. Yorma kendini.
Oluyor. Ya Noel Baba vallahi seni de hiç sevmiyorum ya.
Ateş yakacağız. Aa, gerçekten bundan sonra Noel Baba adını falan duymak istemiyorum ya. Böyle itici bir şey görmedim hayatımda.
Hı. Her ya.
Bıktım ya.
Kurtaracağız, kurtaracağız diye bir yola çıktık.
Evet. Yola. O zaman arkadaşlar yani şey yapamıyoruz, kurtaramıyoruz.
Kurtaramıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet, o zaman bu videomuzdan bu kadar. Sanırım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Like, like, like.
Hoşça kalın.